Resulullah Efendimiz buyuruyor ki namazsız ölen bir insana kabirde kel pehlivan adında bir yılan musallat edilir ki yılanın tırnakları vardır, üç aylık mesafededir. Ve gelir sabah vakti o cenazeye vurmasıyla yerin yetmiş kat aşağısına onu sürükler. Ve şimdi gelelim mahşer meydanına. Mahşer meydanı, peygamber ve ona iman edenlerin bizzat Allah'ın gölgesinde gölgelendikleri o günde namazsız olarak huzura gelen, huzuru dünyada Allah'ın huzurunda bulmayanlar Cenab-ı Hakk'ın mahşerinde öncelikle çok ama çok sıkılacaklar. Sebebi nedir? Kişinin ahirette hesaba çekileceği ilk ameli namazıdır. Daha ilk amelde sınıfta kaldığı için mahşer meydanında çok sıkıntı çekecektir diyor Efendimiz. Sonrasında Cenab-ı Hakk'ın huzuruna geldiğinde alemlerin Rabbi olan Allah'ı çok gazaplı ve şiddetli bir şekilde bulacak. Allah Rahman sahibidir. Allah rahmet sahibi, merhamet sahibidir. Ama innallaha azizun zuntikam. Allah aynı zamanda intikam sahibidir. Allah'ın davetine icabet etmeyen bir kul şimdi Rabbinin huzurunda ve Allah'ı son derece gazaplı bir şekilde